Ay şu anda çok tuhaf tutuyorum kamerayı. İndiğimizde açacağım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ama burası çok kalabalık. Selam arkadaşlar. Size böyle makyajsız bir pazar gününden merhaba diyorum. Aydın'la birlikte kahvelerimizi yudumladık bir pazar rutini olarak. Evde çok sıkılmıştık vesaire. Biz de ne yapalım dedik. Çam ağacı alalım ve onu süsleyelim <laughs> dedik. Normalde böyle hiç çam ağacı vesaire almamıştık eve. Ama bu sene böyle bir farklılık yapmak istiyoruz açıkçası. Bir de birkaç arkadaşımızla birlikte güzel bir kutlama yapmak istiyoruz. O yüzden de küçük evimizi süsleyelim dedik hafiften. Şimdi o yüzden evin yakınındaki bir markete geldik. Normalde insanlar hep Ikea'dan gidip alışveriş falan filan yapıyorlar bu tarzda şeyler için. Ama biz açıkçası üşendik. Onun için markete geldik bu iş için. Ne kadar çok için, için dedim. Sizlere de şeyleri göstereceğim. Süsleri, fiyatları vesaire. Hem sizler için de bir fikir olmuş olur. Hayır, onu almayalım bence. Bir de şöyle de bir şey var. Bizim ev çok küçük olduğu için böyle büyük devasa bir şey alamayacağız. O yüzden böyle idareten bir şey alacağız. Hani yeni bir eve taşınana kadar. O yüzden büyük ihtimalle en küçük ağacı alacağız ama şu ağaçlar, o da çok küçük bence. Bence bir metre, o bir metre mi sence?
İşte doksan.
doksan santim. Bence yüz yirmi olur bizim eve.
Bence doksan daha iyi olur ama.
Dur bakalım. Şöyle koyayım sizi. Mesela şu doksan santimmiş. Şöyle düşünün. Ama bu çok küçük aşkım ya. Bunu süslemekten zevk almaz ki insan. Beyazı da varmış.
Ama yüz ellilik.
Şöyle. Yok, yüz ellilik çok fazla büyük olur bizim eve. Bence bir ya da yüz yirmilik alalım. Şöyle göstereyim size de. Mesela şu da yüz ellilik. Şu galiba bir yirmi. Bence bir yirmi olur. Sence? <gasps> Allah yıktı.
Tamam, bu yüz yirmi işte, bunu alalım.
Evet, bence bunu zaten şey sandalyenin üstüne koyarız, güzel olur. Sence? Tamam.
Olur. Zaten doksanlık da yok.
doksanlık mı olsun?
Evet, doksanlık daha kibar.
Ama Melis'inki mesela yüz yirmi idi ve güzeldi. Bence yüz yirmi olsun.
Tamam.
Süslemesi daha zevkli olur bence. Süs olarak da kırmızı gümüş ya da kırmızı gold, hangisi?
Kırmızı gold.
Bence de daha şey.
Ama yok ya, o zaman Galatasaray olur, olmaz.
<laughs> Bir Beşiktaşlı bunu kaldıramaz. Aa, o da çok güzel Metan. Zevklisin.
Tamam, bu da olabilir. Evet, ışıklarla falan daha güzel olur.
Ama bence bu kesin olsun.
Oha, arabamızı çaldılar.
Ciddi misin? <laughs> Vlog başlığı atacağım. Arabamızı çaldılar diye.
Vallahi araba.
<laughs> Gerçekten çalmışlar. Aa, burada bu arada şöyle süsler de var.
Ben gidip araba alayım.
Ama bu süsler çok büyük olduğu için hani yüz yirmi santimlik ağaca nasıl olur bilemedim açıkçası. Gerçi şunlar çok güzelmiş. Aa, şöyle küçük küçük şeyler de var. Fiyatları da zaten burada gözüküyor. Bakın, daha büyük ağaç alacaksanız böyle şeyler de var.
Fiyatları elli lira. Bizim almak istediklerimiz de on altı lira. Burada da ışıklar var ama bizim evde ışık vardı galiba ya. O yüzden ışık almayabiliriz. Ben mesela bir de şunlara bayıldım. Televizyonun üstüne falan çok güzel olur. Belki bunlardan da bir tane alabiliriz. Geldin mi?
Daha bak ışık, ışık sistemleri de var burada.
Ama renkli ışık almayalım bence. Beyaz ışık alalım.
Yazıyor mu biraz ışık?
Şunlar beyaz değil mi? Renkli mi? Son karar olarak kırmızı gri al. Bence de ona gerek yok.
Şapkaları da, daha var zaman.
Şapka için de zaman var. Sprey alıyor muyuz? Kar tanesi.
Buzluktan ben serpiştiririm üstüne.
<laughs> Buzluktan.
Ne gerek var?
Hmm, mantıklı. Bir de bundan al.
Şu da var.
Aa, onlar da çok tatlı.
Rengarenk.
Ay çok güzel şu. Bence bu da çok güzel. Burada da oyunlar var. Biz diyoruz ki tabu alalım. Tabunun yenisi çıkmış. yedi yüz elliden fazla yeni kelime diyor. Çok eğlenceli oluyor böyle günlerde. Ya da şöyle Jenga da var. Ben hiç Jenga oynamadım. Sen oynadın mı?
Ya benim elim titriyor, o yüzden çok iyi oynamıyorum.
<laughs> İşte işin heyecanı orada. Jenga ya da tabu. Ama bence tabu.
Ben tabu diyorum.
Aynen, bence de tabu. Hem bizim evde Monopoly'den ve Tombala'dan başka bir oyun yoktu. Tabu da iyi olmuş olur önümüzdeki misafirli günler için. Bunu hatırlayanlarınız olur mu bilmiyorum ama eskiden bende bundan vardı ve o kadar seviyordum ki bununla oynamayı. Okul bitsin hemen gideyim eve bunu oynayayım diyordum. Çok zevkliydi. Hala olması biraz gözlerimi yaşarttı. Arkadaşlar ben bu çiçekleri çok seviyorum. Hatta şu anda aklıma bir fikir geldi. Acaba düğünde konsepti bu çiçeklerle mi yapsak? Çok güzeller çünkü. Bayıldım ve gerçekler. Bu arada fiyatları da on iki doksanmış. Çok tatlılar. Burada da gerçek çam ağacımsı <laughs> şeyler var ama hiç gerçek gibi durmuyor. Ben böyle mağazaların yılbaşı konseptine geçmesine bayılıyorum. Böyle her yer cıvıl cıvıl, heyecanlı falan. Çok seviyorum ya o heyecanı. Biz şimdi tekrardan oyunların oraya geldik. Bir bakalım dedik başka ne var diye. Sonra şuradaki tavlaları gördük. Ve bana Aydın dedi ki biraz daha tavla oynamayı öğren de birlikte oynayalım. Halbuki benimle üç senedir asla ama asla tavla oynamadı. Kabul ediyor musun benimle tavla oynamadığını?
Bir kere oynadık.
Oynamadık. Hiç oynamadık ya ve bana tavla oynamayı öğren diyor. Halbuki ben tavla oynamayı gayet iyi biliyorum. Neyse, bunu paylaşmak istemiştim. <gasps> Ne olmuş? Seni kınıyorum. Neden böyle bir şey yaptın?
Utanıyorum kendimden.
Hayır, bunları bırakıyoruz.
Hayır ya, küçük zaten ya. yüz gram yani. Şu bana nasıl bir şey etki yapabilir?
Küçük mü? Aydın çok sağlıksız.
Baksana hafif uçuyor.
E, o zaman niye aldın?
Yemek için.
Kınadım.
Ve ilk yılbaşı ağacımızı da almış olduk.
Dur.
Eve gidip yılbaşı ağacımızı süslemeye başlayacağız birlikte.
Krem şanti. Evet arkadaşlar, asansöre bindik. Asansörden çıkıyoruz.
Şimdi eve geldik. Bugün tam bir Godzilla gibiyim bu arada arkadaşlar. Simsiyah giydim. Tek renk katan şey çantam. O da leopar zaten. Çünkü neden olmasın. Eve girdik. Diğer eşyaları yerleştirdim. Şimdi ağacımızı kurmaya başlayacağız. Ağacı da şurada bir tane iskemle var ya, onun üzerine bir metre yirmi santimlik bir ağaç kuracağız. Bence güzel olacak gibi hissediyorum. Hemen şunu da şuradan alayım. Bu arada şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Eminim ki işte yılbaşımı kutluyorsunuz, bilmem ne Christmas'ımı kutluyorsunuz diyenler olacaktır. Öncelikle arkadaşlar, Christmas'la yılbaşı aynı şey değil. İnsanların farklı anlamasını aslında bir yönden anlıyorum. Çünkü yılbaşı günü Merry Christmas yazan insanlar var. Merry Christmas dediğimiz şey İsa'nın doğumu, yani yirmi dördünde başlayan, yirmi dört Aralık'ta başlayan bir olaydır. Ve o zaman Merry Christmas yazılır. Yılbaşı günü de Happy New Year yazılır. Yani açma! Bekle. Burada bir açıklama yapıyorum halka.
Hmm.
Aynen. Yılbaşı gününde yeni yılınız kutlu olsun denilir. O yüzden de insanlarda işte Christmas'ımı kutluyorsunuz bilmem ne algısı oluşabiliyor. Hayır, biz yılbaşını kutluyoruz. Ben İsa'nın doğumunu kutlamıyorum. Bu yılbaşı kutlama olayı da tamamıyla kapitalizmin bize yansıtmış olduğu, şu anda ışığımı engelliyorsun, empoze etmiş olduğu, işte hediye almadır, süslemedir, dışarıya çıkmadır, eğlenmedir vesaire tarzda bir şey. Biz bu şekilde eğleniyoruz. Arkadaşlarımızla güzel bir vakit geçirmiş oluyoruz. Yeni bir yıla girerken yeni şeyler yapmış oluyoruz. Eğlenceli şeyler yapmış oluyoruz. Bu yılbaşı ağacı da o şeylerin bir parçası açıkçası. Sırf eğlence olsun, sırf işte havaya ayak uyduralım, güzel bir dekorasyon olsun diye. Böyle güzel bir açıklama da yapayım aşağıya çünkü saçma sapan yorumlar gelmesini istemiyorum. Ve hazırsan başlayalım Aydın Uçar.
Hazırım.
O zaman bence ilk başta şunu şuraya alalım ve burada kuralım, öyle koyalım. Çünkü orada zor olacak gibi kurmak. Minnacık.
Masanın üstünde kuralım.
Evet, mantıklı.
Oturduğumuz yerden kurarız en azından.
Ya aklın fikrin oturmakta ya. Saat şu anda on bir, hatta on iki olmuş neredeyse. Yarın Aydın'ın işi var vesaire. O yüzden hemen hızlıca kurmamız lazım bu ağacı.
Aç bakalım çam ağacımızı.
Dur. Şu ayakları. Ah! Dökülüyor. Neyse, yarın ben süpürürüm. Ya çok güzel. Nasıl yapılıyormuş? Bak bak şöyle buralara geçireceğim.
Aha.
Hı.
Bu?
Bunu da buraya.
Ne fark eder? Bir tanesi eksik mi? Ha, yok. Üç tane.
Koy.
Evet. Şimdi şöyle açıyoruz bunları.
Since we've no place to go, let it snow, let it snow,
Evet, buyurun.
Evet abime yılbaşı ağacı attırayım.
Ortaya karışık bir yılbaşı ağacı.
let it snow.
Ya niye yamuk duruyor?
Dur.
Şu anda çok sinirlendim. Nereye çeksen oraya gidiyor.
Neyse ya biraz süsleyelim de.
So let it snow, let it snow, let it snow.
Aşkım çok dip dibe yapıyorsun ama. Bu ne? Şu nedir Allah aşkına? <laughs> Şöyle yan yana koymuş hepsini.
Bizim gönlümüz bol.
Onun başına ayrı bir şey koyulur genelde.
Ne? Çift başlı.
<laughs>
And the fire is slowly dying. And my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow,
Bence güzel oldu.
Işıklarla beraber oldu.
Arkadaşlar yılbaşı ağacımız bu şekilde oldu. Sadece tek sorun yamuk duruyor ya. Acaba bantlasak mı? Yamuk bir ağacımız oldu. Işık da geldiğinde belki ekstradan farklı bir süs falan da alırsam. Bence çok tatlış oldu. Gümüşle kırmızının uyumu. Bir de şu da farklı bir hava kattı. Şimdi ben çok uzun zamandır ağaç süslemediğim için çok da profesyonel değil tabii ki de. Onu kabul ediyorum. En son ağacı herhalde üçüncü ya da dördüncü sınıfta falan süslemiştim. O zamandan beri yılbaşı ağacım yok yani. Yalnız eğer çam ağacı alacaksanız sizi uyarıyorum. Her tarafını sim ve böyle plastik şeylerle kaplanıyor. En son izlediğiniz klibin birkaç gün sonrasında <laughs> yeniden merhaba arkadaşlar. Şöyle bizde durumlar bu şekilde. Tekrardan ağacı kurmaya başladık. Çünkü bu ağaç öyle bir ağaç ki yamulup duruyordu. Sinir olduk. O yüzden çıkardık. Aydın bu hiç olmadı ama bu.
let it snow.
So let it snow.
Siz siz olun, bu ağaçtan almayın sakın. Çünkü gördüğünüz üzere asarken bile sıkıntı çıkıyor. Ayrıca simli topları asmamaya karar verdik. Çünkü Aydın çıldırıyor sim döküyor diye. Bir de ağaç da zaten böyle bir şekilde bayağı bir şu plastiğinden döküyor. Yani biraz boş bir ağaç oldu ama <laughs> olsun. Uygun fiyatlı bir yılbaşı ağacı <laughs> süslenmesi yaptık sizlere. Şimdi bir de bu arada ben bu iki gün içerisinde ışık da aldım. Aydın şimdi ışığı da koyuyor. Hmm, Işık da daha güzel oldu. Ağaç nasıl süslenir ders almak lazım sanırım onun için. Çünkü gerçekten ayrı bir çaba gerektiriyor. <laughs> Bakın böyle <laughs> sallanıyor.
Buraya mı koyuyoruz?
Evet, bence oraya koyalım. Yeni süsler aldım. Bu arada bugün ertesi günü. Demin izlediğiniz klibin. Bu şekilde aslında bunları almadım. Bunlar gelen paketlerden çıkan şeylerdi. Ben de bunları bir alternatife dönüştürüp ağaca asmaya karar verdim. Şöyle küçük küçük kozalak mı derler bunlara? Küçük miniş kozalaklardan aldım. Başka da bir şey yok zaten. Bunu kapıya asmayı düşünüyorum. Ondan sonra bunları da küçük ip geçirip şuradan ağaca asarım diye düşünüyorum. Ya da ağacın arasına sıkıştırırım diye düşündüm. Bakalım artık deneyeceğim. Bunları şimdi baktım, iple asmaya karar verdim. Bunların ipi olmadığı için kendim normal iplerden yapacağım <laughs> iplerini. Bunları da ağacın aralarına sıkıştıracağım. Bunları asmam imkansız çünkü. Ve bunlar da hazır. Düşük bütçeli ağaç süsü <laughs> yaptım sizlere. Böyle dikiş ipiyle. Şu kenarlarını keseceğim ve ağaca direkt monte edeceğim bunları. Burada bir çivi asılı olduğu için direkt bunu da buraya asıyorum. Bu şekilde oldu. Çok tatlı oldu bence.
So let it snow, let it snow, let it snow.
Ve düşük bütçeli yılbaşı köşemiz bu şekilde oldu. Sizler için mumları da yaktım. Aynı zamanda ağaçtaki ışığı da yaktım. Bence gayet tatlı oldu. Umarım seneye daha büyük ve daha fazla süsle birlikte yeniden süsleme yaparız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi yıllar. Görüşmek üzere.